Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Rise of Kingdoms'ta Minamato'yu inceliyor olacağız. Minamato çöp müdür, kimler kasmalı, kimler için mantıklı? Bunların hepsini değerlendireceğiz. Yetenek ağacından, becerilerinden bahsedeceğiz. Oyunun içerisinde ne gibi bir etkisi var, ne kadar size hizmet edebilir ve kimler için uygundur? Bunların hepsini bu videoda konuşuyor olacağız. İçeriye geçmeden önce belirtmek istediğim bazı şeyler var. Eğer içeriklerimiz sizin için bir fayda sağlıyorsa bir beğeni bırakıp halihazırda kanala abone değilseniz abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Destekleriniz çok önemli çünkü siz ne kadar destek olursanız faydalandığınız şeylere onlar o kadar serpilip büyürler. Bu bizim için önemli. O yüzden yorumlarınızla, beğenilerinizle destekleriniz gerçekten çok makbule geçiyor. Bizden esirgemezseniz çok sevinirim. Aynı zamanda oyuna dair aklınıza takılan şeyleri yine yorumlar kısmında gelecek video taleplerinde iletebilirsiniz sevgili dostlar. Geçelim Minamato'ya. Evet efendim, ilk önce direkt becerilerinden başlayalım. Sonra kullanım alanları ve kimler için uygun onları da anlatırız bu videonun içerisinde. İlk becerisi bin öfke maliyetiyle bin dört yüz hasarı rakibe uygularken aynı zamanda yüzde yetmiş beş ihtimalle ustalık becerisini açarsanız yüzde yetmiş beşe çıkıyor. Ustalık becerisi öncesinde yüzde elli ihtimalle bu hasarı uyguluyor. iki saniye boyunca altı yüz altı yüz olmak üzere bin iki yüz hasar uyguluyorsunuz rakibe. Toplamda iki bin altı yüz hasarla erken oyunun en yüksek hasara çıkabilen komutanıdır kendisi. Birinci, ikinci, üçüncü K V K'da faydalanabilirsiniz. Gayet güzel işler yapabilirsiniz. Fetih sezonuyla birlikte birazcık geri düşmeye başlar ama oradaki kullanım alanları ile ilgili becerileri bitirdikten sonra konuşacağım. Burada gördüğünüz ikinci becerinde yüzde on intikal hızı kazanırsınız. Zaten süvari yüksek intikal hızlı olan bir komutan olduğu için gayet kafidir. yirmi saldırı bonusuyla gayet yeterli diyebileceğimiz erken dönem bir komutan için iyi işler yapabileceğiniz bir komutan. Üçüncü becerisinde yüzde otuz daha çok barbarlara hasar veriyor olmanız hem barbar kalesi rallilerinde hem geçit rallilerinde hem de işte normal barbar keserken işinizi kolaylaştıracak bir etki sağlayacak ve oyun boyunca aslında barış koruma etkisinin olmasıyla bu komutanla işiniz bitse bile, yani beş kıtanızı metada en güncel fetih sezonu komutanlarına çekseniz bile barbar keserken yine faydalanmaya devam edebileceğiniz bir imkan sağlıyor size. Dördüncü becerisi gerçekten çok önemli bir beceri. yüzde on ihtimalle tetikleniyor olduğuna bakmayın. Gerçekten bu oyunda yüzde on ihtimalle tetiklenen beceriler çok sık tetiklenebiliyor ve yani bu beceri de çok iyi bir beceri. Yani şöyle düşünün. Fetih sezonuna geçtiğinizde beş kıta, dört kıta, üç kıta çıkabilecek seviyeye geldiğinizde ikinci komutan olarak Minamato'yu da bir yerlere sıkıştıracak durumda olduğunuz zaman bu yüzde onluk ihtimali tetiklediğiniz zaman vuruyor olduğunuz hedefin aldığı hasarı üç saniyeliğine yüzde otuz arttırıyorsunuz. Ve bu tetiklendiği süreçte beceri hasarlarınızın patladığı bir ana denk geldiğinde rakibi direkt alandan siliyorsunuz. Yani sizinle birlikte başka vuran insanlar da olduğu için aslında alan temizleme konusunda çok güzel işler yapabiliyor. Aynı zamanda Bazı K V K senaryolarında destek becerileri mevcut. Bu destek becerileri de sizin mevcut o komutanınızın hangi becerisine denk geldiyse, becerisi ne kadar yüksekse o kadar faydalanabildiğiniz imkanlar tanıyor. Eğer bu komutanı kasmamış olursanız mesela yüzde on ihtimalle yüzde on alınan hasar artışı veriyor olacağını düşünürsek, bu komutanı kastığınız bir senaryoda rakibin alacağı hasarı yüzde otuza çıkartıp destek becerisi olarak en güncel komutanınızı ekleyebileceğiniz bir senaryoda yaşayabiliyorsunuz ve bu sizin yine alandaki hasarınızı gerçekten çok iyi bir noktaya taşıyor. O yüzden dördüncü becerisi gerçekten çok kıymetli bir beceri. İlk becerisinin ihtimalini yüzde elliden yüzde yetmiş beşe çıkartan bir becerisi var ustalık becerisinde. Fulllediğiniz zaman da aslında erken dönem açısından baktığımızda güzel işler yapabiliyor ve bu hasarı iyice tavana vurdurduğunuz için rakiplerden güzel killer alabiliyorsunuz. Şimdi Minamoto ne zamanlar etkili? Birinci K V K'da çok etkili, ikinci K V K'da çok etkili, üçüncü K V K'dan itibaren birazcık oyundan düşmeye başlıyor. Fetih sezonuyla birlikte etkisi giderek azalıyor. İlk üç K V K'da bulunduğunuz krallığa tutunmanız adına gerçekten güzel işler yaptırabilecek bir komutan kendisi ve aynı zamanda bu komutana sahip olduğunuzda fetih sezonuna gideceğiniz süreç açısından baktığımızda halihazırda kill alabildiğiniz güzel bir komutanınız olduğu için efsanevi heykellerinizi gerçekten fetih sezonu için saklayabilecek ve sakladığınızda da oyundaki en iyi, en üst düzey, en elit, yani stat bazında en iyi seviyede olup metada en çok kill'i alan, en az kill veren vesaire diyebileceğimiz komutanlara da heykel saklayıp onları direkt fetih sezonuna geçer geçmez fullleyebilme imkanına sahip olabileceksiniz. Yani bir artısı da bu aslında Minamato'ya sahip olmanın. O yüzden aslında Minamoto bütçesi olan insanlar için çok kıymetli bir komutan. Şimdi bu komutan kimin için önemli? Birincisi, bu komutan orta seviye harcayan ve onun üstündeki, yani köpek balığı ve balina dediğimiz oyuna bütçesi düzenli olarak olan ve gerçekten para harcadığında diğer hesabının ihtiyacı olabilecek seçenekleri çekecek hala parası olan insanlar için önemli. Yakın zamanda kanalda ben para harcama videosu çektim. Hangi paketlerin kıymetli olduğunu anlattım ve hesabımıza lazım olduğunu anlattım. O Orada gördüğünüz, yani o videoyu tekrar bir izleyin, kartlara da bırakırım. Orada gördüğünüz paketlerin hepsini çekebiliyorsunuz ve üzerine hala paranız kalıyorsa, para yatırmanız için herhangi bir engeliniz kalmıyorsa o paketlerin dışında, gerçekten Minamoto sizin için biçilmiş kaftan. Çünkü ilk üç K V K'da güzel hizmet edecek ve devamında da meta komutanlarını kasarken mesela bu komutanla birlikte dördüncü K V K'ya gireceksiniz. Fetih sezonuna doğru yöneldiniz. Bir işte süvari komutanı kasacaksınız. Başladınız atıyorum Nevski kasmaya. Nevski'nin arkasına işte başladınız Jin kasmaya. Jin'in arkasına doğrudan kullanabileceğiniz hazırda bulunan bir komutanınız oluyor. Veya işte alanda ekstradan, evet fetih sezonunda çok hırpalıyorlar ama ekstradan alanda kullanabileceğiniz bir kıta daha oluyor. Bu da sizin elinizi rahatlatıyor. Yani alana legendary komutan açısından, yani efsanevi komutan açısından fazladan bir kıta çıkma açısından katkı sağlıyor. Giderek bu build'inizdeki komutan sayısı arttıkça, işte üç kıta vesaire çıkmaya başladıkça ikinci komutan olarak kullanabileceğiniz ekstradan bir seçenek yaratıyor ki süvari birimi zaten oyuna hatırı sayılır para harcayan insanlar için uygun bir birim. Yani dümdüz süvari oynamayı düşünüyorsanız da sizin orta harcayan olmanız işinizi büyük bir oranda kurtarıyor. Yani bu kesinlikle para harcamayan insanlar süvari oynayamaz anlamına gelmiyor ama Minamato'ya sahip olabildiğiniz ilk üç K V K'da güzel killer yapabildiğiniz bir senaryoda krallığın saygı duyulan bir üyesi olmaya başlıyorsunuz ve kabul edilmiş bir üyesi olmaya başlıyorsunuz. Bulunduğunuz krallıkta güzel para harcayan oyuncuların olduğu bir krallıksa hesabınızın hızlandırma, V I P, işte cevher ihtiyaçları da oradaki satın alımlar sayesinde birliğinizle birlikte gelişiyor olacak ve he-, gelişiminizi de hızlandırıyor olacak. Ama free to play low spender dostlarımızın Minamoto açması, Minamoto kullanmaya çalışması onlar için çok büyük bir fayda sağlamıyor olacak. Çünkü oyunda harcayabilecekleri çok daha fazla fayda sağlayan paketler vesaireler var. Eğer bütçe bulup da oyuna bir şekilde para harcayabilecek imkanları oluyorsa ben yine o videoyu adres gösteriyorum. Para harcama videosu mevcut kanalda. Onu da kartlarda olacak. O videodaki seçenekleri yapmaları daha iyi olacak. Ama siz orta harcayan balina seviyesinde bir oyuncuysanız sizin için gayet konforlu bir komutan olacaktır. Bir de şuradan yetenek ağaçlarını göstereyim ben size. Bu barbar kesme yetenek ağacı. Şuradan direkt şöyle savaşma yetenek ağacı olarak, bir de beceriyi daha canlı bir şekilde patlatsın etsin vesaire gibi bir derdiniz varsa bu yetenek ağacını da tercih edebilirsiniz. Ama bu yetenek ağacı birazcık bazı turlarda alıyor olduğunuz öfke miktarını çok arttırdığı için maksimumun üstüne çıktığınızda öfke miktarında buradan almış olduğunuz ekstra öfkeler boşa gidiyor. Yani bir turda alabileceğiniz maksimum öfke miktarı ya iki yüz yirmi beşti ya iki yüz elli idi. Buradaki çok fazla öfke yenilemelerle öfke miktarını fazladan almış, boşa çıkartmış olabilirsiniz. O yüzden şu yetenek ağacı sizin için daha doğru da olabilir. Onu da söylemiş olayım. Yani savaşırken ben bunu tercih ederdim. Ama seçenek olsun diye onu da göz önünde bulunduralım. Bir de şuradan müzeye gidelim. Fetih sezonuyla birlikte bu komutan oyundan düşüyor ama şunları açarsanız, buradaki işte yüzde otuz savunmayı açarsanız, iki kademe açarsanız birazcık tanklık, yüzde otuz da saldırıyla birlikte biraz da ekstradan saldırı bonusu kazanmış oluyorsunuz. En azından biraz daha hani ikinci komutan olarak kullanırken, yani yeni komutanlar, meta komutanlar eklenirken ikinci komutan olarak bunu kullanıyor olduğunuz süreçte sizin işinize biraz daha destek olacak, gelişiminize katkı sağlayacak, bir şekilde oyuna tutulması için de destek atıyor olacağı için aslında kıymetli bir özelliği var. Onun dışında ne ekleyebiliriz başka? Ha, paketlerini falan soran arkadaşlar oldu bu arada. Eski benim kanalda yine Minamoto videosu var. Onlar Şeyi sormuşlardı. Ya biz bu komutanı nereden açıyoruz, nasıl açıyoruz vesaire diye. Birincisi arkadaşlar, burada gördüğünüz V I P sıfırdan itibaren Minamato'nun paketleri mevcut. Bunları alarak bu arkadaşı yükseltebiliyorsunuz. Şöyle V I P dokuza kadar kendisinin paketleri mevcut. Onun dışında oyunda ilk defa para harcadığınızda hem komutanı açıyorsunuz hem de yanında bir on kafa daha veriyor. Yani yirmi kafayla başlatıyor. İlk becerisini iki yapabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Eğer orta harcayan seviyesindeyseniz bu komutan sizin işinizi görür. Erken seviyede krallığınızda tutunmanıza, kill almanıza yardımcı olur. Eğer öyle bir seviyedeyseniz para harcamanızla ilgili bir sıkıntı yoktur. Alınabilir ama az harcayanlar için tekrar uyarı niteliğinde söyleyeyim. Bu komutana yatırım yapmak sizin için doğru değil sevgili dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer içerikleri beğeniyorsanız bir beğeni bir yorumunuzu alırım. Tekrar yeni bir videoda görüşene dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Kalbinizden geçen tüm güzellikler sizinle olsun. Hoşça kalın. Bay bay.